Yesterihu min nesabid dünya. Kalite müminler öldüğü zaman diyor Peygamberimiz, tüm dünya yorgunluğundan, telaşından, paniğinden şöyle bir elhamdülillah, oh şükürler olsun çeker. Yesterihu rahatlar. Müslim, Sahih Müslim, Cenaiz. Yesterihu rahatlar. İstirahata kavuşur. Tam dinlence ya, tam dinlence. Min nasabit dünya, oh be şükürler olsun, neydi o dünya? Öğrenciysek ziller bizi çıldırttı. Askersek düdük bizi heyecanlandırdı. Memursak böyle bir kartı basacağımız saat eyvah bir on dakikada yine gelmedi sayıldık. Basamadık kartımızı. Peki, bitti bu iş. Bitti bunlar. Tüm dünya yorgunluklarından diyor Peygamberimiz, oh şükürler olsun ya Rabbi der, rahat.